Merhaba arkadaşlar, yeni bir Werewolf Online videosuyla daha beraberim. Bugün Sandbox'tayız. Rastgele oyun girdim. Silahşör geldi ve aynı zamanda da suç ortağı seçildim. Bu önceki suç ortağı videosundan ve haydut videosundan sonra çektiğim ard arda gelen videolardan biri. Yani sürekli haydut oluyorum, suç ortağı oluyorum. Silahşörle nasıl suç ortağı oynanır onu göstermek istedim. Çünkü sana biri rol sorarsa suç ortağıyken silahşörüm dersen sana o zaman şunu vur derler mesela. O an, o riskli anlarda o şekilde olur. Mesela şu an kimse bana vur demez çünkü mermini harcama der. Şu an silahşörüm diyebilirim. Ama eğer oyun uzarsa, yani oyunun sonlarına doğru iki kurt kalır mesela. Birini benim vurmamı isterler. Diğerini de asacaklardır. O zaman ben silahşörüm dersem sıkıntı çıkar. O yüzden Gunner'la suç ortağı nasıl oynanır onu da çekmek istedim. Ayrıyetten istediğiniz rollerin hepsinin videosu gelecek. Bu bir de belirtmek istediğim başka bir şey. Arkadaşlık isteği attığınızda yorumlardan nickinizi yazın ki nickinizi bildiğimden kabul edebileyim. Arkadaşlık isteği attıysanız arkadaşlık isteği attım, nickim şu mesela yazabilirsiniz. O şekilde kabul ederim. Bu arada selam verelim. Tamam, kimi istiyorsa onu asarız. Güzel, medium'la doktor aynı anda gitti. Şu an 7'yi asarlar büyük ihtimal. 5 iyi dedi. Ne alaka? Neden? Bana niye iyi dedi bilmiyorum. 6 ne acaba? 6 gözcüymüş. Sanırım suç ortağı olduğumu bildiği için bilerek iyi dedi. Bu da güzel taktikmiş, beğendim. Yeni suç ortağı seçilmesin diye. Tamam, Barış Sever Kurt da kullandı yeteneğini. Mesela ben şu an Gunner'dım. 7'yi vurabilirdim. Şu an Barış Sever rastgele birini açığa çıkardığı için oylama yapılmıyor. Şu an benim onu vurmamı istemeleri gerek. Mesela ben şu an Gunner'ım dersem vuramam. Açığa çıkarım. O yüzden sıkıntı çıkar. Şu an bizim Barış Sever'in de birini açığa çıkarması lazım.
Aura'yı almamıza gerek yok. Bakalım onunla ilgili bir şey denmiş mi? Denmemiş. Tamam, biz onu öldürelim. Barış Sever çıktı oyundan. Tamam. Onun kurt olması iyi. Hatta kurt gözcü olması çok iyi. Şimdi artık 7'yi oylayacağızdır. 13'te kart varmış bu arada. Evet, bitmiyor Barış Sever vakası. Sanırım az önceki 9 rastgele role açığa çıkarmış. Şu anki de Barış Sever kurttu. Bizim şu an öteki kurdu mu bulmamız lazım yoksa köylü mü asmamız lazım? Şu an onu hesaplıyorum. Evet, çünkü Barış Sever 9'du. Şu an biz bir köylü öldürürsek de olur. Kurt öldürsek de olur. Ama köylü öldürmemiz daha mantıklı gibi gözüküyor. 7'yi öldürün diyor abi. İçerlemiş. <clears throat> Büyük ihtimal 3 kurt ama. Evet, öyleymiş. Şu an 2 ile anlaşmamız lazım. Evet arkadaşlar, kazandık bu oyunu.
Şu an 7'yi oylayacağız. Eğer diğer kurt beni öldürse bile hiç sıkıntı yok. Diğer suç ortağı 2 olur. O şekilde kazanırız. Haydut'u öldüremezler ne de olsa. Beni de öldürseler, 2'yi de öldürseler sıkıntı değil. Barış sever kurt 3'müş. Hayır, siz kazanamazsınız. 2'yi ikna etmemiz lazım. If you want ACCO win. Go VV. 2 AFK mı uyuyor mu bilmiyorum. Yoksa karar mı veremedi, hesaplayamadım bilmiyorum. Şu an kurt öldürmemiz lazım. I will die. Want to help. 7'nin rolü açık. Biz o yüzden 3'ü öldürelim. Kafası karışmaz en azından. Evet, tahmin ettiğim gibi ben öldüm. Şu an 13'ün 2'den yardım istemesi gerek. Zaten mantıklı olanı yaparsa oylayacaktır 7'yi. Az önce 2 oylasaydı neden oylamadı bence? Çünkü biz onu öldürebiliriz diye düşündü. O yüzden oylar eşit kalsın diye oylamadı. Ama öldürmeyecektik onu. Diğer kurdu öldürecektik. O da kendini garantiye almaya çalışmış sanırım. Ama onun yaptığı da riskliydi. Kurtlar onu da öldürebilirdi. Gerçi kurtlar onu öldürseydi kaybederdi. Bunu hesaplamışlardır ama gene de öyleydi. Evet, ben gunner'dım.
7 bari 13 oylasa belki ya hesaplayamaz vesaire de sen gidip 2'yi oylarsan 2 tabii ki seni oylar geri. Şu an haydutumuz da 7'ye verecek ve biz bu oyunu kazanacağız. 2 suç ortağıyla. Seni zaten mecbur suç ortağı yapacak. Suç ortağı yapmadan kazanamaz çünkü. Seni öldüremez. Sana saldırdığında suç ortağı olacaksın. Üst üste 3 oyun haydut takımıyla kazandık. Haydut başarısını kasıyoruz resmen. Haydut takımıyla kazanmak aslında bayağı kolay. Mantıklı oynadığınız sürece kazanırsınız. Diğer solo rollerden daha kolay. Belki zombi ve tarikat lideri de o kadar kolaydır. Bakalım kaç XP gelecek. Ve GG kazandık, 410 XP. İstediğiniz tüm rollerin videosu gelecek. Takipte kalmak için abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.